Batı Karadeniz bölgesi olarak bütün klasik araçlar Murat 124 ve serçelerimiz olaraktan klasik araçlarımızla Düzce'de bugün birincisini düzenlediğimiz etkinliğimizde toplandık. Bunu de ileriki senelerde konser tadında daha büyük bir etkinliklerde inşallah yapacağız. İlerleyen tarihlerde beklemede kalın, bizleri takip edin. Klasik sevdalıları olarak Karadeniz bölgesinde bir toplumumuz vardı. Toplumda klasik araçlarımızla beraber biz de davet ettiler. Biz de geldik, bu etkinliğe katıldık. Görsel etkinliklerimiz var. Araçlarımızın görselliklerini yapıyoruz. İşte vatandaşlarımızın halka sunduk. Halk işte hangi aracı daha çok ilgi gösteriyor, hangi araç ne kadar çok dikkat çekiyor, hangi araç daha güzel, görsel olarak hangi aracın var, işte ses sistemi tesisat olarak hangi araba daha, nostalji en çok hangi araç yaşatıyor. Bunları vatandaşı görerekten plaket ve kupa tarzında birinci, ikinci ve üçüncü seçiyoruz. Bunlar da böyle bir etkinliklerimizi yapıyoruz. Bugün bayağı bir havanın da güzelliğinden dolayı bir Kasım ayında ve bu ile bir güzel bir havaya göre bayağı bir kalabalık ve bayağı da bir ilgi görüyoruz şu anda. Bu bizi de mutlu ediyor, bizim de hoşumuza gidiyor. Düzce olarak çok güzel bir etkinlik olmuş oldu.
Evet. Abi tanıyalım seni.
Ben Karadeniz Ereğli'den Necip.
Soyisim Necip abi.
Körükçü.
Necip abi, nereden geliyor bu klasik araba merakı?
<laughs> Bu klasikten daha ziyade ben 77'de taksiliğe başladım ben. Ta ki 1998'e kadar taksilik yaptım Ereğli'de. Klasik araba oradan geliyor sevda. Ondan da vazgeçemiyorum.
Ne ifade ediyor abi bu arabalar gördüğün zaman senin için?
Bana çok şey ifade ediyor. Yani bana bir Mercedes versen ona denişmem. Fazla attım biraz ama hakikaten denişmem yani.
Gençliğini mi hatırlıyorsun? Nedir?
Gençliğimde çok şeyler yaşadım tabii onunla. Tabii. Özellikle taksilik dönemlerimde çok şeyler yaşadık tabii. Yaklaşık 22 yıl boyunca taksilik yaptık şimdi yani.
Tamam. Bak bu Mercedes verseler değil.
Küçüklüğümden beri bazı hayallerim, hedeflerim vardı. Bunlara ulaşacağım dedim. Ne hayalim varsa hepsini gerçekleştireceğim demiştim. Aslında pembe bir Vosvos'um olsun istiyordum hep. Buradan ta Osmaniye'ye kadar bir pembe Vosvos için gitmiştim ama o göründüğü kadar değildi. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Sonra oradan boş dönmek istemiyorum. O zaman bunu beyaz olarak aldım ama ayakta dökülüyordu. Ben bunu güzel yapacağım dedim ve aldım. 1000 kilometre yolu 3 günde gelebildim su kaynatarak. Daha sonra bir yaklaşık 3 ay kadar sanayi sürecimiz oldu eve hiç gelmeden. Topladık. Her şeyi kendi isteğime, keyfime göre yaptım. Klasik araçların arasına girdik işte. Böyle devam ediyor.
Çok fazla dikkat çekiyorum. Yani şöyle, ben merkezde biraz bir tur atayım diyeyim. Ben eve gitmeden eve benim haberim gidiyor. Hani sizin kız şuradan geçti. Kırmızı ışıkta duruyorum. Artık utanıyorum yani, hani böyle insanlar sürekli bakıyor. Bir de üstünde şeker kız yazması. İşte aa şeker kız geçiyor falan. Sürekli bir resim çekiliyor yani.